Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin ve Survival'da bölüm 3'te kaldığımız yerden devam ediyoruz ki bu bunu söylemeyeyim. Gördüğünüz gibi zorluğum açık arkadaşlar. Söz verdiğim gibi arkadaşlar hemen bekleyin. Arkadaşlar biliyorsunuz ben size aslında dediğim şey arkadaşlar, ben zorluğum açık oynayacağım demiştim. Ve oynuyorum da. Video dışında hiç kapamıyorum. Herhalde bu patates. Yani patatesten başka bir şey etmiyorlar ki. Bana bu çekin lan. Arkadaşlar bakın şimdi. 14'te yeni yeni geldi. Bu ne? Bakın şimdi şuraya kıralım. Bakın hemen ekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnek! İnek! Şöyle. Aldım neti. Almışım. Arkadaşlar bir şey sormayı istiyorum size. Bu seriyi modlu oynayayım mı yoksa modsuz mu oynayayım arkadaşlar? Bunu yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde süper bir şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacak mıyız? Arkadaşlar bu bölümde su çekeceğiz. Aslında bu bölümde değil de önümüzdeki bölümde. Bizim ev hangisiydi be? Aslında var ya, ben bunu daha çok sevdim. Ya yoksa bu mu bizim? Yok, hiç boş. Şu da öyle be. Hepsinin kapısı yerden ya, anlamıyorum. Evet, bu bizimki. Şöyle arkadaşlar bu bölümde şöyle birazcık uzaklaşmayı düşünüyorum evimden. Bu bölümde zombilerle oynayalım. İşte creeper'lar var demiştim. O tarz. Demeden önce ben şöyle bir önemli eşyalarımı koyayım değil mi? Arkadaşlar önceki bölümde altın bulmuş kızartmıştık. Anam ne kızartması be. Altın pişirmiştik. Arkadaşlar ben şöyle eve gidip kendime öncelikle bir tane göğüs çeliklik yapacağım. Arkadaşlar.
5 tane tam yapıyor. Bir de altından ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Şöyle şu gerek yok şunlarda. Şöyle dur lan, kazmayı al. Az bir odun kalsın. Daha doğrusu koy, bir 10 tane alalım. Şunu da ben tam 30'dayım. Koy. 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 Bir tane kalmış. Hop. Şöyle kömür var. Üstüme giyeyim. Ama gece oldu. Şimdi ne yapsak başka? Başka başka. Dur ya. Hadi ben yapacağım şu demir kılıcı. Şunu şunu al. Şunu şuna. Şunu şuna şunu şuna. Buna yemek. Şuna kazmam. Buna odun. Buna taş. Şunu da koy. Şunu da koy. Şu demir önemli, belki başka bir şey yarar. Şunu al. İskelet doğmuş. Şöyle yiyelim. Yakınlarda canavar var demişsin. Gıcığıma gider sonra. Dur bakalım. Sağ. Böyle ölürsün böyle. İşte böyle ölürsün canın cehenneme. Git buradan. Bay bay kış kış. Diğer ülkeye. Şimdi. Aa, ne olsun lan? Ne olsun? Ne olsun? Artist. Lan vurma. Kritik. Lan dışarıda niye yağmur yağıyor ya? Zombi yok mu hiç? Başka? Arkadaşlar cidden 10. bölüm. Lan şu iskeletler neden bu kadar fazla? Öleceğim.
Başka kaç... O örümcek. Ne yapıyorsun şimdi? Aha. Oha oha. Ye abi ye ye çabuk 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 çabuk. Öleceğim ya. Lan örümcek kokudan ne vurdu? Lan nasıl oldu lan? Ölecektim az daha. Ya bu tarafta yağmur yağıyor. Creeper. Gel. Hop. Abi öleceğim, ciddiyim. Ama arkadaşlar bu hardcore. Ölmeyeceğiz. Arkadaşlar CD verdim size açıklamada. Bu CD umarım girmişsinizdir. Üzüm alacağım lan. 3 tane oldu mu ki? Evet olmuş. Şimdi ben kendi ev şukoma gideceğim. Bu muydu da benim evim? Hop. Sanırım değildi. Ha, değilmiş. Neyse bak. Nerede lan benim ev? Bu mu? Evet bu kısım. Hatırladım. Şimdi kendimize bir yapacağız. Anam ne okuyor ya? Yay yaptık. Şuraya da şunu alalım. Vay, neden ben köyde gardiyanlık yapıyorum? Onu çok merak ettim ha. Köyden uzaklaşacağım dedim de hiç uzaklaşmadım. Şöyle bir iki santimetre ya bir iki kilometre gidelim ya.
Domuzcuk annene güle güle de. Oha lan, yemek nerede gitti? Yemek. Bunda bu da olacak. Bunda da yemek olacak. Okey. Onda paramız böyle. Bir dakika. Ya da ya şöyle yapsam mı ki? Torç yapayım. Uzaklaşırım da. Kaybolursam torçlara baka baka geri gelirim. Hemen şöyle 12 tane son patatesi de alalım. Uf, olmuyor. Ya güzel bir şey hiç yok mu ya? Abicim bir şey yoksa ben gideyim köyüme. Arkadaşlar ben videoyu donduruyorum öyle. Arkadaşlar yolumuzun üstünde bir tane şişko dana inek çıktı. Önce bir bunu keselim. Sonra da şişko, sonra da lezzetli tavuğu keselim. Evet arkadaşlar, geldik evimize. Kısa bir bölüm, ya birazcık sıkıcı bir bölüm oldu. Şöyle madenden ben şuradan bir şeyler kazacağım. Belki bu bölüme özel bir şey çıkar. Arkadaşlar burada yorumlara belirtirseniz şunu sevinirim. Ya toprak. Şunu arkadaşlar. Arkadaşlar ben shader veya mod kullanayım mı? Bu birincisi. Oha arkadaş ya, bu nasıl biçim topraktı?
Kullanayım mı? Mod olsun mu arkadaşlar? İkincisi neydi? Yoksa arkadaşlar bu seriyi ya hardcore serisi ya böyle kendimi şöyle şuradan böyle kazarım, böyle yukarı doğru giderim, oradan aşağı atlarım, ölürüm. Skyblock serisine mi devam edelim arkadaşlar? Bunu size kalmış arkadaşlar. Söylerseniz benim için iyi olur. Çünkü çok merak ediyorum. Neyse ya da ikisini de birden yapışabilirim. Bu bölüm birazcık sıkıcı oldu arkadaşlar, biliyorum. Çoğu zamanımı videolarda evde geçiyorum arkadaşlar ama size söz veriyorum ki öncelikle hiçbir hile yapmıyorum. Hiç creator'a geçmiyor, zorluğumu kapamıyorum. Veya creator'dan bir şey almıyorum arkadaşlar. Hepsini her gün bir kere, her gün bir kere çekiyorum arkadaşlar. Neyse, bir dakika. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu dediğim şey videoda yorumlara yazın lütfen. Ben yoruma yazacağım, şu anlam açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Skyblock mu gelsin yoksa Hardcore mu, anam Skyblock mu gelsin yoksa modlu survival mu gelsin diye arkadaşlar yorumlara açıklamaya yazacağım. Siz de bana yorumlardan yazarsınız. İyi olur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Kendinize iyi bakın.